Edirne Halk Eğitim Merkezi'nde kursiyerlerin ürettiği ürünlerin pazarlanması için Edirne Valiliği ve Edirne Şehir Gönüllüleri Vakfı ortaklığında Emeğim Kazanıyor Kadın Girişimi ve İşletme Kooperatifi kuruldu. Kadınların el emeği ürünlerinin pazarlanması için birçok ülkede şubeleri bulunan giyim mağazalarıyla görüşüldü. Yapılan anlaşmalar sonucunda üretilen ürünler hem yurt içinde hem de yurt dışında pazarlanmaya başladı. El emeği ürünlere artan taleple birlikte üretici kadınlar hane ekonomilerine maddi katkı sağlamaya başladı. Halk Eğitim Merkezi'nde üretim yapan kadınlar birçok ülkede el emeği ürünlerinin satılmasının mutluluğunu yaşıyor. Üretici kadınlar arkadaş çevrelerini de kurslara davet ediyor. Üretimde yer almak isteyen kadınlara eğitimler vererek üretim zincirine katılmalarına da imkan sağlıyor. Kısa sürede üç yüze yakın üretici kadının üretime başladığı kurslarda katılımcı sayısının gün geçtikçe artacağı öngörülüyor. Proje sayesinde ev hanımları hem ekonomiye katkı sağlıyor hem de gelir elde ediyor. Kooperatif Başkanı ve usta öğretici Fatma Akay, üretici kadın sayısının iki yüz doksan beşe ulaştığını ifade etti.
Halk Eğitim Genel Müdürlüğü'nün başlatmış olduğu Emeğimiz Kazanıyor. E, Türkiye genelinde halk eğitimler arasında ilk on proje arasına girdik. Buraya gelen öğrencilerimizin emeklerini nasıl değerlendiririz diye çıktığımız yolda daha sonra Emeğimiz Kazanıyor projesini kurduk. İşte kendimizce Sayın Valimiz Ekrem Canalp'in destekleriyle il il gezdik, neler yapabiliriz, hangi ürünleri pazarlayabiliriz diye. Böyle başladık. Ondan sonra önümüze fatura sorunları çıkmaya başladı. Evet, satışlarımız oldu. Ama fatura kesemiyorduk çünkü e, faturaya, vergiye tabi değildik. Daha sonra e, bir kooperatif kuralım dedi Sayın Valimiz yine. Onun destekleriyle Emeğimiz Kazanıyor Kadın Girişimi Kooperatifi kuruldu. Şimdi e, dünyaca ünlü markalarla çalışıyoruz. Yurt dışında Tokyo çalışmalarımız oldu. Mekik oyası, küpeler, firketeler, bambu çantalar, e, normal örgü çantalar, bardak altlıkları, aklınıza gelebilecek her şeyi üretiyoruz. El sanatlarıyla alakalı mozaikler, aynalar, e, tilda bebekler, ahşap boyama, rölyef çalışmaları. E, bizler ilk başladığımızda otuz beş otuz altı kadınla başlamıştık. Sadece bir firmaya çalışıyorduk. Daha sonra daha büyük firmalar bizlerle iletişime geçtikten sonraki sipariş sürecimizde işte yavaş yavaş duyurular başladı. Halk Eğitim Merkezi kendi resmi sayfasında duyurular yaptı. Vali Bey ona keza Edirne Şehir Gönüllüleri Vakfı bu konuda hep desteğimiz. Aynı çatı altında toplandık bütün kooperatifler. E, şu an iki yüz doksan beş kadınız.
Kursun üretici kadınları da hem vakitlerini üreterek geçirdiklerini hem de aile ekonomisine katkı sağladıklarını belirttiler.
Kooperatifi bu sene tanıdım. Komşumun bilgisiyle, ona da arkadaşı söylemiş. Ben de onlardan duydum geldim. Aslında böyle kursları seviyorum. Üç sene gittim. Bu sene dördüncü senem.
Ee, el işini seviyorum, bir şeyler üretmeyi seviyorum. Ama kooperatifi duyunca yaptığının karşılığını almak da çok güzel geldi. Hani akmasa damlar diye bir söz var. Evine katkıda bulunmak güzel. Ee, bir de boş oturmayı sevmeyince bir şeyler üretmek çok güzel. Ee, yani boş oturmaktansa terapi gibi geliyor. İnsan bütün kafandaki kötü düşünceler gidiyor. Arkadaş ortamı güzel. Arkadaşlarla birlikte hem zaman geçiriyoruz, hem bir şeyler üretiyoruz, hem de kazanıyoruz.
Hem üretiyoruz hem kazanıyoruz. Evde boş oturmaktansa, boş boş çarşı pazar dolaşmaktansa veya e, komşuya gidip dedikodu yapmaktansa bence herkesin böyle bir işe başlaması, tercih etmesi gerekir.
Evde en azından e, çocuklarımı beklerken ben kendi adıma diyeyim. Evde boş boş durmaktansa evet evde, evde de el işi yapıyorum. Ama burada geldiğimde bir kafa dağınıklığı ve yeni arkadaşlar, yeni şeyler öğrenmek daha güzel geliyor. Ve sürekli de başka yerlerde gezmektense başka yerlere kahve içmeye, komşu olsun başka bir yerine bu sayede gitmiyoruz. Ve buraya geliyoruz ve işimizi örüyoruz.